Lincoln on my brain. Ay, ay, yeah, okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Steam'de yeni olan bir para kasma taktiğini göstereceğim. Çok güzel bir taktik aslında. Normalde %2 ile batma şansınız var ama bunu biz deneyeceğiz videoda. Eğer siz de hoşunuza giderse bunu deneyerek bana da yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bir duyurumuz var. Videoya geçmeden önce bir duyurumuzu yapacağız. Biliyorsunuz ki 1100 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Ama şöyle bir durum var ki arkadaşlar, abone olan kullanıcılar %15 iken abone olmayan kullanıcılar %84 ve bu durum biraz beni üzüyor. Lütfen eğer kanalımı yararlı buluyorsanız ve videolarımı beğeniyorsanız kesinlikle kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi gelelim videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi alacağımız kasayı, yani alacağımız müzik kitini buradan direkt seçiyoruz. Gördüğünüz gibi Master müzik kiti. Bu normalde 32 lira, 32,5 liraydı. Şu an fiyatını yükselttiler 2,5 lira daha. Biz biraz daha zarara girdik. Ben bunu araştırınca 32,5 liraydı. Bir gün sonrasından çekeyim diyene kadar tabii ki de fiyatını yükselttiler. İçeriği nasıl oldu bilmiyorum. Yani fiyatları az çok yine aynı ama içeriğinin yani çıkma şansını düzelttiler mi, bozdular mı bundan tam emin değilim. O yüzden bir iki tane önden açacağım. Eğer güzel bir şey çıkıyorsa, yani güzel kar ettiriyorsa devamını da yani 400 liralık falan bir kasa açılımı yapacağız. Bu nasıl katlatıyor derseniz şans meselesi aslında biraz. Şu iki gördüğünüz şunları, yani bununla şunu çıkartmazsak öbürleri kar. 10 lira gibi bir kar bırakıyor. Ama şu da bir 5 lira gibi bir zarar bırakıyor. Yani şansımız burada 4'e 3. Yani 4 tane falan buradan güzel çıkma ihtimali var. 3 tane de orta, yani kötü çıkma ihtimali var. O yüzden biz bir iki tane deneme yapacağız. Ya da şuradan direkt ikişer tane alalım. Burada ilk iki tane deneme yapalım. Eğer baktık çok kötüyse açmayız. Ama baktık güzel çıkıyorsa tabii ki de devamını yaptıracağız. Devam. Geldi burada iki tane müzik kitimiz. Hemen kasayı aç diyelim. İnşallah dediğim gibi şu 2 3'ü çıkmazsa, şunların 3'ü çıkmazsa %100 kar. Hemen kasayı aç. Hadi bismillah.
Aynen. Bize kâra geçirdi. Hemen şu müzik şeyini de kapatayım. Sesi de az kısayım. 0.1. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kâra geçirdi. Hemen bunu topluluk pazarına bir sat diyelim. Bakalım fiyatı ne kadarmış. Ben biraz araştırdım burada. Bu değil. Hemen şuradan bakalım şunun fiyatına. Bu arada arkadaşlar biraz sistemim kötü. O yüzden bazı şeyler geç açılıyor. Bir de oyun videoları da çekmek istiyorum. Çekemiyorum bunlarla ilgili. Siz de biliyorsunuz ki neydi? Aslında oyun videoları da istiyorsunuz. Çok da benden Discord'dan isteyen arkadaşlarım oluyor. Ama işte bu sistem yüzünden ne ben çekebiliyorum ne de siz izleyebiliyorsunuz. Hemen bir bakalım fiyatına. Şunu kapat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 34-35 lira verdik. 50 lira gibi bir para aldık. Bakalım bir de bunu açalım. Bunu sat demeyecektik. Kasayı aç. Şöyle devam edelim. Sanki kötü çıkacak gibi. Vallahi mükemmel. Yine karımızı yaptık. Dediğim gibi bunlar yani devamını da alayım. Çünkü kar etmeye devam ediyoruz. Güzel bir kasa olmuş. Şunlar çıkmadığı sürece hep kar. Ve bu çok güzel bir şey. Şunu da devam edelim. Kaç tane paramız kaç lira şu an? 10 tane, 9 tane, 8 tane alalım. Bakalım. Bir tane daha alabiliyorsak bir tane daha alalım ya. Şuradan 9. Aynen öyle. Tam tamına 400 liraya yakın bir para harcadık. Ne çıkacak bilmiyorum. Hemen şuradan kar mı zarar mı en sonunda da bunu hesaplayacağız. Kasayı aç. Hadi. Yapma bunu ya. İşte bu zarar ettirdi. Bu 15 lira. Yani yarı bir fiyat almış olduk. Bu zarar ettirdi. İnşallah yani bir tane daha çıkmaz. Bütün şu ikisinin karını bura götürdü. Şunu aç. Hadi bakalım ne çıkacak. İşte bu da çok güzel. 60 lira gibi bir parası var. Şu an yine kardayız. Hemen devam edelim durmadan. Çünkü heyecanlandırıyor açınca. Bakalım. Evet, yine güzel, en pahalılardan biri geldi.
Mükemmel ya. Bence siz de eğer 100 lira gibi bir paranız varsa 3 tane açmayı öneririm. Çünkü en kötüsünden bir tane bundan çıksa, iki tane bundan çıksa yine karınız oluyor. Bunu tekrardan hesaplayacağız dediğim gibi video sonunda. Açmaya devam edelim. Çok döndün be. Aa. Yine kötü geldi. Yani kaç buradan, herhalde biraz ufak zarardayız gibime geliyor. Ama bir en sonunda ne çıktığını göreceğiz. Yapma ya, bu da kötü. Kaç oldu burada? 3 tane kötü çıktı. Bundan sonra çıkmaması lazım açıkçası. Abi 3 tane arka arkaya kötü getirdin ya. Bu çok kötü oldu. Kasayı aç. Bakalım ne çıkacak bu sefer. Tamam, bu güzel, bu güzel. Bu güzel, bu da en kötüsünden bir 10 lira gibi bir karı vardır. Kasayı açalım. Yani sizin şansınız varsa eğer tabii ki de daha güzellerini, yani hiç benim gibi burada kaç tane 1, 2, 3 bir de şu var 4 tane kötü açmazsınız. Ben biraz daha büyük oynamak istedim. Çünkü size de göstermek amacıyla kaç taneden kaç tane çıkıyor diye. Kaç tane? 9, 10, 11 tane kasa aldık. Ve sonuncusu da kötü geldi. Hemen şimdi buradan hesaplayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi hesaplama kısmına geldik. Ben CS'den çıktım. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Biraz kastığından dolayı. Şimdi sizinle birlikte hesaplayalım. Tam tamına 393 lira verdik. Yok, 393 değil. 8 de buradan çıkart. 385 lira kasalık, yani kasa açtık 385 liralık. Bakalım ne kadar hesabımız var. Buradan hesaplayalım. Şunlar dediğim gibi 15-16 lira. 16'dan kaç tane? 4 tane 16 liralık var. Bunlar yani sizin şansınıza göre bu değişir. Eğer siz de 5'te 5 de yapabilirsiniz. Yani 2'de 2 de yapabilirsiniz. O sizin durumunuza bağlı bir şey. Şans meselesi. 4 tane bize 11 kasadan 4 tanesi çürük çıktı. Gerisi güzel. Ondan sonra şunu da hesaplayalım. Bunun da fiyatı az. 26-27 lira da bu. Artı 27. Şuradan artı diyelim. Sonra şuradan devam edelim. 53 lira. Ve arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bu da çok önemli. 55-56 lira da bu. Siz bu fiyatlardan satmayın. Çünkü bunlardan az bir miktarda olduğundan dolayı Şimdi adam 56 liraya koymuştur. Normalde 60 lira falandır. Direkt satılsın diye 56 liraya koymuştur. Bunu da birazdan sizinle birlikte kontrol ederiz. 56, 56,5'da iki tane bu. Dur hemen. 56.500 çarpı 2 tane. Aynen öyle. Artı diyelim. Şu ikisini de hesapladık. Kaldı bu. 41,5 53 lira. 41, hatta 41 de 53 lira da böyle de. Hesaplayalım. Tam tamına 407 lira. Yani bunlar kesintiyle falan, kesintiyle birlikte aşağı yukarı bize aldığımız fiyatı bana geri verdi. Yani ne kar ne zarar. Ama şöyle bir şey var. Bu kesinlikle kar ettiriyor gibi düşünüyorum. Ben bunları satıp tekrar da açma ihtimalim var. Çünkü bu açılımda 4 tane 5 tane kötü çıkarttık. Ama siz tabii ki de bunları daha iyilerini çıkartma şansınız olabilir. 3'te 3 de yaparsınız, 5'te 5 de yaparsınız. Açıkçası bu size kalmış bir şey. Yani şansınıza kalmış bir şey. Hemen şunun da bir fiyatına bakalım. <clears throat> Şuradan gel. Yanlış yaptık. Şuradan şunun fiyatına bakalım. Acaba en alt fiyatı ne kadar? Hadi yüklen. Biraz dediğim gibi bilgisayarım yavaş olduğundan dolayı bu işlemde yavaş oluyor. Hatta biz yeni sayfadan açsak daha iyi, daha hızlı yaparız. Ne oldu ya? Yanlış mı yaptım ben? Hemen bakalım. Buna gel. Şuradan şu müzik kitini seç. Şuradan şunu seç. Aynen 56, 56, 57 liralık bir parası var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlar satıldığı anda büyük bir ihtimalle satılır. Çünkü günde kaç tane satılıyormuş hemen ona da bakalım. Satıldığı anda zaten birer tane var. Bunun fiyatı 60 TL'ye kadar çıkacak. Siz de yani bunların satılmasını bekleyin. Fiyat yükselince direkt satarsınız. Direkt bu 56,5 liraya diye 56,5'a atmayın. Çünkü 52 liradan direkt alıcısı var bunun. Garanti gideceğinden dolayı siz daha yükseklerine atın. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.